Bu konuyla ilgili çok enteresan bir şey anlatmak istiyorum. Dikkatinizi rica ediyorum. Dilan Polat'tı değil mi kadının adı? Hatırlıyor musunuz? Dilan Polat diye bir kadın hala da var. Kadının hakkında dolandırıcılık, başka e, kara para aklama, değil mi? Böyle şeyler çıktı. Çünkü çok lüks arabaları vardı ve görüp görebileceğimiz en antipatik tipti değil mi yani? Durduk yere aslında böyle varlığının silinmesini istedikleri bir tipti insanların. Tabii bunu çok daha fazla açabiliriz. Bunu niye istiyorlar? Aynı insanlar Instagram kapatıldığı zaman iç huzuru olan insanlar. Bu ayrı bir konu. Benim yakın arkadaşlarımdan birkaç tanesi, ki ben bunu son röportajımda da anlattım bu arada. Çok iyi internet satışı olan insanlar. Yani e, birisi yurt dışında yaşıyor, birisi Türkiye'de ve nelerin mümkün olduğu konusunda e, ben onların biliyorum. İşte bir tanesinin portföyünü yönetiyorum. Yani mesela milyonlarca lira kazanıyor tamamen legal olarak. Yani bir şey paylaşıyor, sattığı şeyi binlerce insan satın alıyor ve temiz bir para geliyor. Yani o bu işlerde nelerin mümkün olduğunu bilen bir insan, tamam mı? Ve Dilan Polat'ı linçleyenlerin arasına katıldı. Aradım, dedim ki kanka, yani bu kadının mizacını biliyorsun. Çektiği kitlenin de ne olacağı aşağı yukarı belli yani. Aslında hitap ettiği kitle, bugün popüler kültürün tamamına bak mesela. İşte havladığın zaman gelen kitle var ya, hani bunları azımsama, bunlar küçük bir kitle değil yani, büyük bir şeyde zümre değil yani, bunlar büyük bir kitle. Haliyle bu kadın da bir tane krem paylaştığında, itirazın varsa söyle lütfen. Bu kadın bir tane krem de paylaştığında böyle yani anında otuz bin kişinin alması, kırk bin kişinin alması, inanması bana hiç tuhaf gelmiyor, tamam mı? Fakat şöyle bir durum var. İnsanımız adalet istemiyor. İnsanımız sevmediği insanlar yok olsun istiyor. Mesela ben kadını savun... <laughs> Şu anda ben şu anda ben kadını savunuyor olabilir miyim? Benim savunduğum şey şu. Birisini sevmediğimiz, antipatik bulduğumuz için, hatırlıyor musun? Ahmet içeri girdi. Çocuğu haksız yere aldılar içeri. <laughs> Haksız yere yani, <laughs> tamam mı? Yok öyle bir şey. Savunanlar bile şöyle savundu, hatırlıyor musun? Her ne kadar şey <laughs> her ne kadar şey olsa da. Oğlum ne anlatıyorsunuz lan? Sevmem yani, bu konu onu sevip sevmemeniz, yani onu antipatik bulup bulmamanız değil lan. Adaleti savunuyor olmanız gerekiyor. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Çok büyük ihtimalle, bak çok büyük ihtimalle yani bindikleri araba, gösterdikleri şey var ya, yani öyle çılgın ötesi rakamlar gerektiren şeyler değil yani, ortalama bir iş insanının gösterebileceği türden varlıklar ki çoğunun eğer kendisine ait değilse araba aitmiş falan galiba. Hani sağlanabilecek şeyler bunlar. Bir de hani bu bir flex yani. Bunu böyle gösterdiğin için zaten onun devamlılığı olabiliyor. Avukat Feyza çıktı dedi ki bunlar ne yapıyor falan. Bak bir bok da çıkmadı. Bir bok çıkmayınca da şimdi insanlar dedi ki adaleti de